Protokol, kıymetli meclis üyelerimiz, çok kıymetli akademisyenler, kıymetli katılımcılar, belediyemizin deprem master planı kapsamında yer verdiğimiz etkinliklerimize bu yıl güçlendirme ana başlığıyla devam ediyoruz. Sıra geçmeden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi başkomutanımız, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal
Son yıllarda yaşanan büyük depremler toplumda derin yaralar açmış, altyapıyı ciddi şekilde etkilemiş ve pek çok insanımızın hayatına mal olmuştur. Depremler sadece fiziksel hasar değil, tüm toplumu etkileyen psikolojik etkiler yaratmaktadır. Bu nedenle depreme hazırlık ve farkındalık çalışmaları her zamankinden daha önemli hale gelmiştir. En son 11 ilimizi etkileyen Şubat 2023 depremlerinde resmi kayıtlara göre 50 binin üzerine insanımız hayatını kaybetti. Yüz binlerce bina yıkıldı. Tüm ülkemizi derinden sarsan deprem bölgesinde yaşanan trajedi hala hafızalarımızda yerini korumaktadır. Kaldı ki bölgeye o dönemde 6 defa gitmiş biri olarak gördüklerimi unutmak mümkün değildir. Depremler ülkemizin coğrafi yapısı gereği kaçınılmaz bir gerçektir. Ancak deprem değil, tedbirsizlik öldürür sözü de hepimizin kabul ettiği bir gerçektir. İzmir 1999 yılında, İstanbul 2002 yılında deprem master planları hazırlamış olup Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak 2022 yılı Mayıs ayında kentimizde olabilecek bir deprem felaketinin etkilerini azaltmak ve kentimizi depreme karşı dirençli hale getirmek amacıyla 6 Şubat depreminden önce deprem master planı çalışmalarımızı başlatmıştık. Belediyemiz bünyesinde Afet Yönetimi Daire Başkanlığı'nı kurduk. Planlı, kurallı, kimlikli kent Antalya vizyonumuz ile deprem master planını ilgili tüm paydaşlarımızla Antalya'nın 19 ilçesini kapsayacak şekilde hazırlıyoruz.
Antalya Valiliği Başkanlığı'nda yürütülen İl Afet Risk Azaltma Planı İRAP, Deprem Master Planı hazırlama koordinasyonunu Büyükşehir Belediyesi'ne, Master Plan için gerekli yapı stoğu belirleme envanteri hazırlama görevini ise ilçe belediyelerimize vermiştir. İRAP'a göre deprem master planının bitiş tarihi 31 Aralık 2025'tir. Bu kapsamda 2022 Ağustos ayında ilgili 134 farklı kurum kuruluş konusunda uzman 225 katılımcı ile birinci çalıştayımızı, Ekim 2023 ayında ikinci çalıştayımızı gerçekleştirdik. Akdeniz Üniversitesi yerleşkesinde 1797 araç kapasiteli otopark ve 54.000 metrekare alana sahip olan çok amaçlı afet toplanma merkezini 2023 yılında tamamladık. 19 ilçe belediyesinden görevlendirilen 175 personelin katılımı ile bilgilendirme toplantıları gerçekleştirdik. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığımız ile elde edilen yapı stoku envanterlerinin bir araya getirilip değerlendirme yapılabileceği bir yeri taban programını oluşturduk. Deprem Master Planını ana verisini teşkil eden yapı stoğu envanterinin 19 ilçe belediyesinden temin edilmesi çalışmaları devam etmektedir. Yapılan çalışmaların değerlendirilmesi ve bundan sonra yapılacaklarla ilgili yol haritası oluşturulması için Türkiye Deprem Vakfı ile Antalya İli Deprem Risk Değerlendirmesi ve Antalya Deprem Master Planı Hazırlığı Ortak Hizmet Projesi protokolümüzü imzaladık. Bu sayede Antalya'mızın deprem master planını bu konuda her branşta ülkemizin en iyi akademisyenlerin danışmanlığında yürütmekteyiz. Plan hazırlığı sürecinde eş zamanlı olarak Büyükşehir Belediyesi arşivinde bulunan tüm jeolojik ve jeoteknik raporlar, ilgili ulusal ve uluslararası akademik çalışmalar, devlet su işleri, yeraltı suyu verileri, AFAD, heyelan haritaları, deprem ölçümleri gibi mevcut tüm veriler taranmıştır. Bilimsel veriler doğrultusunda Antalya iline ait mevcut jeolojik ve veri raporu hazırlanmıştır. Ayrıca ilçe bazında 2014-2023 yılları arasında 10 yıllık sürede arazi değişiminin gözlenebilmesi için uydu görüntüleri ile haritalar hazırladık.
Bugünkü konferansımızı güçlendirme 2024 başlığı ile yine değerli akademisyenler ve ulusal ve uluslararası platformlarda yapı güçlendirilmesi alanlarında çalışmalar yürüten STK, sivil toplum örgütlerinden uzmanların katılımı ile düzenliyoruz. Konferansımıza değerli katkılarından dolayı Profesör Mustafa Erdik, Profesör Alper İlki, Profesör Murat Altuğ Elberik, Doktor Bahadır Şadan, İnşaat Yüksek Mühendisi Ömer Ülker ve emeği geçen tüm hocalarımıza, Türkiye Deprem Vakfı'na, Türkiye Deprem Mühendisliği Derneği'ne, Deprem Güçlendirme Derneği'ne ve Deprem İzolasyon Derneği'ne teşekkür ederiz. Ayrıca katılan ilgili tüm kurum kuruluşlarımıza, meslek odalarımıza ve sivil toplum örgütlerimize, akademisyenlerimize, çalışma arkadaşlarıma, katkı koyan, emek veren herkese teşekkür ediyorum.
Efendim buradayız. Buyurun. Evet başkanım. Evet. Sayın